Susmam lazım nedenini söylersem konuşmuş olurum. Bir kulak kabartan geçer pencere kenarından. Ben her zamanki gibi dalgın ve asi, bir dönmeyecek olana ark açar gibiyimdir. Gökyüzünün çatısında unutulmuş güneş tutuşturur tanelerini savrulmalarımın. Göğüs kafesimin içinde bir saat beni sana geçer. Ertelerim hırçın şikayetini zamanın. Ne kadar haykırsam da kim bilir, kim duyar sesimi. Ta uzaklardan cennetle müjdelenmiş gibi koşup da gelir. Nafile, yalnızlıktan kaybolmuş, üşüyen bir anahtar gibiyimdir.